Benim hayalim küçüklükten, 8. sınıftan geliyor daha doğrusu. Bir hidrolik pnömatik fabrikası kurmak. Bunu neden böyle bir şey yaptım? 8. sınıfta ailem beni okusun diye bir fabrikaya yolladı. Girdiğim zaman beni ezdiler orada. Hiçbir şey öğretmeden çalıştırdılar, ezdiler. Bu çocuk okusun diye uğraştılar. Ben okuyacaktım zaten ama o günden sonra benim hayalim daha bir gerçek olmaya, daha doğrusu hayalim ad kazandı. Ben bir gün o fabrikanın kapısından girdiğim zaman paspal bir fabrika düşündüm. Yağ kokusu vardı. En derinden ve en pis yağ kokularından birini hissettim o an. Ve bu hayalimi gerçekleştirmek için ne yaptım? Bu hayalimi gerçekleştirmek için 15 gündür fabrikalara dolaşıyorum. Belki burada olacak şey değildir bu çünkü kolay kazanılan şeyler yani kolay bırakılır, kolay kaybedilir. Ben bu hayalimi kolay kaybetmek istemiyorum. Benim çocukluk hayalimdir. İnşallah da bir gün olacak. Ve benim düşüncem hakkında, benim düşüncemi destekleyen arkadaşlarım varsa bu hayalim burada gerçekleşecek diye bir şey yok. Benimle bir şekilde irtibata geçmesini isterim. Ufak bir şirket bile olsa küçük bir proje şirketinden yol almak isterim. İsmim Rafet Segmen, bana ulaşın lütfen.